Meydanlara dökülme. Şimdi ne zaman insanlar meydanlara dökülse gazetelerde göreceğiz şimdi.
Evet, bak.
Nerede? Zamanda mesela öyle bir bakış açısı var. Efendim provokasyon.
Evet.
İşte yine derin bilmem ne ayağa kalktı. İşte şu oldu, bu oldu.
Siz niye arıyorsunuz onu?
Oradaki zamanı aradım ama yine bulamadım.
Ha.
Ya sağa sola bakın, sağda solda vardır arkadaşlar.
Zaman yok.
elli altmış tane binaya serpiştirmişlerdir. Varsa bir tane bir zaman alalım bir yerden.
Her yerde var, bir bizde yok yalnız.
Ha.
<laughs> Ha.
E, giremedikleri yerler var demek ki.
Doğru. Ee?
Şimdi siyasi liderler, o, o bir dönem olan biten e, bir takım olaylardan dolayı şimdi her topluluğa provokasyon, saldırı, şu bu. Şimdi taraf var bir de. Benzer bir mantıkla baktığı için oradan da şey yapabiliriz.
Taraf daha farklı, evet, görmüş bu.
Taraf var mı inşallah? Yine mi en altta?
Tarafın hemen var.
Orada da bak. Fotoğraf, kullanılan fotoğrafa bak.
Evet.
Milliyetçi gösteriler.
Evet.
Taraf varsa arkadaşlar bir birinci sayfasını ekrana verelim. Milliyetçi gösteriler. O tarla başındaki bir ufak tefek bir şey yaşandı orada. Şimdi ben tarla başını da birazdan anlatacağım.
Evet, onu
Oradaki fotoğraf, o keşke hayatı savunsaydın diye e, o kendini yakan kızcağızın altındaki fotoğraf. Milliyetçi gösteriler. Efendim olaylar çıkmış, provokasyonmuş, şuymuş, buymuş. Ya insanlar o kadar sabırlı, o kadar medeni, o kadar doğru dürüst bir organizasyonla kendi aralarında, kendi başlarına yaptıkları organizasyonla aynen o kadar hoş bir şey yaptılar ki.
bir baş yok, bir lider yok. Dün dediniz ya siz, hani aslında bunu arıyor millet dediniz orada.
İşte e, ben bir adım daha öte götürüp zaten yürüyüş başlasın mı başlamasın mı ben böyle uzaktan izliyorum.
Hani organizasyonu sağlayacak bir şey belki de. Hı hı.
Herkes birbirine bakıyor. Kimin ne yapacağı belli değil. Organize bir şey değil. O arada işte yaşı biraz <clears throat> ilerlemiş, büyük, daha böyle akil bir, birkaç kişi. Orada şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz dedikçe herkes de bir anlamda o platformun liderliğini onlara terk etmiş oldu. Yani bir, bir saygı hürmet çerçevesinde gelişti birçok şey. Şimdi ben dün bir adım daha ileri gidip bu muhalefet partilerine verilmiş, millet tarafından verilmiş bir muhtıradır diye ifade ettim bunu.
Hı.
Muhtıra her zaman kötü bir şey değil. Her zaman kötü bir şey değil muhtıra.
Kötü algılanıyor ya, doğru.
Bu kötü anlamda değil. Millet bir anlamda şunu ifade ediyor. Siz şu kadar sayıyla evet içeridesiniz ama unutmayın ben de buradayım. Millet bu mesajı verdi. Gerektiğinde ben buradayım. Gerektiğinde siz olmadan bile bakın ben bu kadar insan bir araya gelebiliyorum. Sesimi yükseltebiliyorum. Her ne kadar bugün dünden itibaren internet sitelerinden başlayarak bu dünkü hadiseyi tam okuyamama, okuyup da olduğu gibi verememe, küçümseme, küçük göstermeye çalışma çabaları olsa da benim güzel sektörümde bence mesajı alması gerekenler.
Bugün gazetelerde de görülüyor.
Ha?
Bugün gazetelerde de görülüyor. Pek çok gazetede.
Şimdi bak örnekler çıkardım.
Ha, tamam.
Bazı örnekler çıkardım. Biraz böyle hani sektörümüzün tavrını algılamak anlamında.
Tamam.
Şimdi şu bir fotoğraf. Bu fotoğraf muhtemelen İzmir'den.
O fotoğraf İzmir. Ha.
Muhtemelen İzmir'den. Şimdi Ramil bize yardımcı oluyor.
Ramil biraz daha yaklaşıyoruz. Evet. Şöyle ben buradan böyle sağ sol hep karıştırıyorum Ramil. Şimdi bu bir fotoğraf. Bu fotoğrafta Ramil biraz daha geniş görelim. Sonra bir yerleri biz de saklamış olmayalım. Ha. Bu fotoğrafta bak şimdi arka tarafta boşluk var. Görüyor musun? Şu bölümü, şu bölgeyi.
Hı hı.
Şu bölgede boşluklar var. Bu durumda şurada üç yüz beş yüz kişilik bir kalabalık görünüyor. Fakat bu kalabalığın bu kalabalığın e, şimdi çıktı yetiştiremedim programı, onun için biraz geç girdik ama e, ulaşamadım ona. Bu kalabalığın çok uzun bir ön tarafı var.
Ha, daha önünde devamı var. Anladım.
Hem de oldukça uzun bir topluluk. Çok uzun bir kortej bu. Ama fotoğrafın tam böyle kortejin arka kısmında ve arka taraftaki şu bo- ya elimizi de bir türlü denk getiremiyoruz. Bu da olmuyor. Dur nerede şurası? Ha. Şu bölümü şöyle yapayım bari.
<laughs> İyi ki hava durumu sunucusu olmadınız siz de. Ne kadar zor olurdu.
Hakikaten ya Bünyamin, Bünyamin'di değil mi? O ne kadar zor yapıyormuş çocuk işi.
Ya.
İkide bir düşünsene ben böyle şey gibi aranıyorum.
Hem bak.
Şu bölge boş ve küçük bir topluluk gibi gösterme. Tercih edilen fotoğrafta amaç bu.
Hı hı.
Neden bunu böyle söylüyorum? Murat İde çok mu kötü niyetliyim? Hayır. Çeviriyoruz bir başka fotoğraf. Bu da İstiklal Caddesi'nden.
Orası da Taksim'den, tamam.
Bu da Taksim.
Hı hı.
Şimdi Ramil bir tık daha açalım. Bak şimdi internette dün e, yürüyüş devam ederken yürüyüşün ardından kullanılan fotoğraf. Burada neydi bunun adı? Tramvay duruyor.
Hı hı.
Arka taraf bomboş. Normal insanlar alışverişe gezmeye gelmiş gibi. Şurada da yüz yüz elli kişilik bir grup. Ve gün, gün boyu hatta bütün gece hatta şu dakika bile e, mesela Vatan Gazetesi'nin internet sitesi bu fotoğrafı tutuyor.
Evet.
Şimdi aynı İstiklal Caddesi'nden ben size bir başka fotoğraf gösteriyorum. Biraz daha açılır mısın Rami?
Bu fotoğraf da yayınlandı mı bir yerde yoksa?
Bu fotoğraf internette o yürüyüşe katılan grupların bir yerlerden buldukları fotoğraf.
Tamam.
Şimdi bu küçük bir bölümü yine.
Hı hı.
Şimdi Allah aşkına şu iki fotoğrafı yan yana bir getirelim.
Arada ne kadar fark var?
Var mı azıcık bir fark?
Var tabii.
Şu fotoğraf, şu fotoğraf herhalde bir üç dört kişi daha fazla değil mi?
Üç dört kişi mi? <laughs>
Yani şimdi bir tane daha var fotoğraf.
Ha.
Al sana. Şu fotoğraf. Bak şimdi.
Yine, yine Taksim değil mi?
Bu, dur yanlış indirdim. Şu, bu da Taksim. Bu Galatasaray Lisesi civarından çekilmiş bir fotoğraf ve arka tarafta e, İstiklal, şey, İstiklal'in bitimine yani Taksim Meydanı'na çıkışa kadar full.
Hı hı.
E yanına bak bu fotoğrafı da koyuyorum. İkisi aynı yürüyüşün fotoğrafı. Tercih edilen fotoğraf bu fotoğraftı. Yani şu.
Evet.
İnternet sitelerinde ve bugün birçok gazetede de birçok yerde de ajans fotoğrafı muhtemelen tercih edilen buydu. Ama oradaki fotoğraf buydu. Üstelik bu fotoğraf Galatasaray Lisesi'ne gelmeden Taksim'e kadar olan bölümün fotoğrafıydı. Bir de Galatasaray Lisesi'nden tünele kadar tıpkı bunun yoğunluğunda bir topluluk daha vardı.
Bir bu kadar.
Ve bu esnada da ben Taksim'de bir arkadaşımla konuşuyorum. Tüneldeyiz biz. Hani topluluğun ucu, en baş kısmını takip ediyoruz. Tüneldeyiz. E ben geldim, biz buradan başlıyoruz yürümeye diyor. Nereden başlıyorsunuz yürümeye diyorum. Diyor ki Taksim Meydanı çok kalabalık. Buradan İstiklal'e doğru başlıyoruz. Biz yürüyoruz. Yürüyüş kortejinin ucu tünelde.
E şimdi böyle bir topluluğu siz şu fotoğrafla yansıtmaya çalışıyorsunuz. Şimdi burada ben bu mesleğe yabancı değilim.
Fotoğraflarla ne kadar güzel her şey manipüle edilebiliyor ya.
Tabii ki yani hiç hiç yabancı değilim. E şimdi bütün şu olayın yanında, şu fotoğrafın yanında Taraf gazetesinin kullandığı fotoğraf olayı ne kadar anlatıyor?
Anladım.
Al sana iki fotoğrafı yan yana koydum. Ne kadar anlatıyor? Şurada bir bayram havası var.
Hı hı.
Hani bir gelincik tarlası diyor ya bazı gösterilerde bazı insanlar.
Tabii. Hı hı.
Bir gelincik tarlasına dönmüş burası.
Hı hı.
Peki şu fotoğraf Tarlabaşı tarafında çıkan bir hadise. Onun da ne olduğunu şimdi anlatacağım ben sana.
Evet.
Şimdi burada şuna takılı değilim. Efendim orada üç yüz kişi mi varmış, beş yüz kişi mi varmış, bin kişi mi varmış, on bin mi varmış, yirmi bin mi? Benim rakamlar konusunda genellikle aynen öyle.
Sayılar bazen hiç önemli değil diyorsunuz zaten.
Genellikle de yanılmam. Yani bunu benim bilen meslektaşlarım da bilir.
Hı.
Şimdi internet siteleri dün bu yürüyüş devam ederken geçen haberlerden bazılarından bir şey çıkardım. Tabii doğal olarak insanlar internet sitelerinden ne oldu ne bittiği takip ediyorlar. Burada Sabah gazetesinden internet sitesinde bir şey var. Diyor ki işte Silvan'da şehit on üç askerimizin şehit edilmesini protesto eden vatandaşlar işte şurada toplandı. beş yüz kişilik bir grup Taksim'den yürüyüş yaptı.
beş yüz, evet.
A Haber, yani yine Çalık grubunun Erdoğan Aktaş'ın patronajında Başbakanın teyzesinin oğlu Cengizer'in yönetimindeki A Haber'de Diyarbakır'da on üç askerin şehit olduğu terör saldırısı Taksim'de protesto edildi. Yaklaşık beş yüz kişi saat on dört sıralarında.
<laughs> Yaklaşık beş yüz.
Devam ediyoruz. Doğan Haber Ajansı. Bu da Aydın Doğan'ın şirketi. Cümleye bak. Diyarbakır'da on üç askerin şehit olduğu terör saldırısı Taksim'de de protesto edildi. Yaklaşık beş yüz kişi saat on dört sıralarında. Cümledeki aynı cümle. Fark ettin mi?
Evet.
A Haber ne diyor? Diyarbakır'da on üç askerin şehit olduğu terör saldırısı Taksim'de protesto edildi. Yaklaşık beş yüz kişi saat on dört sıralarında. Aşağı doğru devam ediyoruz. Bir başka son dakika diye bir şey.
Hı hı.
İşte on üç askerin şehit edildiği e, terör saldırısı protesto edildi. Taksim'de beş yüz kişi saat on dört sıralarında. Aşağı iniyoruz. Saat on dört sıralarında Taksim'de beş yüz kişi. Şimdi biri oradan almış.
O öyle yayılmış.
Copy paste diyorlar ya.
Hı hı.
Kopyalayıp yapıştırmış. Kopyalayıp yapıştırmış. Şimdi Taksim'den tünele kadar iki kilometrelik bir yol değil mi? Sanki Taksim'de hiç kalabalık yok. İnsanlar yan yana dizilse
Hı hı.
ve de ki birer metre yer kaplasalar. Şöyle duran bir insanın bir metre yer kaplaması mümkün değil. Hadi kolları da açtılar, birer metre yer kapladılar.
Doğru.
Ya Taksim'den oraya kadar iki bin tane adam eder. E şimdi şu gösterdiğim fotoğrafta el ele tutuşmuş bir topluluk yok.
Doğru.
Şurada onarlı gruplar halinde, yani onarlı on beşerli sıralar halinde.
Yani böyle bir metreden daha az yer düşüyor herhalde her bir kişiye orada, değil mi?
Şimdi bir metreyi bırak, burada burası iki kilometrelik bir alan, doğru mu?
Hı hı. Hı hı.
Şey, hat. Taksim Meydanı'nda duranları da anlatmıyorum. Bunun ayrıntılarına niye girdim birazdan daha ayrıntılı anlatacağım.
Anladım.
Burası onar on beşerlik gruplar.
iki kilometrelik bir hatta birer kilometre bıraksan, iki bin tane birer metre bıraksan aralarında, ki o kadar bile herkes birbirine değerek yürüyor.
Hı hı. Hı hı.
iki bin metre eder.
En az iki bin kişi.
Bunu da çarparsın on kişiyle on beş bin kişiyle, çıkar sana yirmi otuz bin gibi bir rakam.
Oo.
Bu en iyi, en kötü ihtimalle söylüyorum.
Hı.
Şimdi bu hadiseye bir, bir haberci olarak merak edip de oralara gelmezseniz, oraya daha dünkü çocukları gönderirseniz, gidip böyle üç beş tane logosunu sökmüş
Hı.
televizyon kameraları ve mikrofonlarda logoları olmayan bazı kanalların elemanlarıyla var var bir beş yüz kişi bin kişi var gibi muhabbet, kulağımla duydum.
Kameralar. Logolar niye sökülmüş peki?
Kulağımla duyduğum muhabbeti söylüyorum. Orada bir reklama girmesin bir kahve vardı.
Hı. Hı hı.
Kahvesi meşhur bir şirket. Onun önünde çocuğa bir de anlatıyor. Çocuk diyor ki abi sence ne kadar var burada? Kaç kişi var diyor bir foto muhabiri. Diyor ki ya beş yüzün üzerinde bine yakın var burada diyor. Ve ben onu biliyorum. Haber yirmi dörtte çalışıyor. Sana ne ya? Yani orada bir vazife etmiş kendini. Şimdi bu topluluğun az gösterilmek istenmesinin sebebi şu topluluğun ve bu toplulukların bütün Türkiye'de kaç? otuz yedi ilde, otuz sekiz ilde bu toplulukların az gösterilmeye çalışılmasının bir nedeni var.
Hı hı.
İşte o az önce sözünü ettiğim yalnızlık duygusunun devam etmesini sağlamak.
Devam etmesi için. Hı hı.
Ve insanlarda ne var yani üç yüz kişi beş yüz kişi işte bula bula bu kadar bulundu.
Hiçbir şey yapamadınız gibi bir his bir de. Hani çaresizlik hissi oluşturma.
Aynen öyle. Aynen. Hiçbir şey yapamadık.
Hı hı.
Yani bu kadar çabaladık ama işte üç yüz kişi beş yüz kişi.
Bu kadar kişi toplanabildik. Evet.
Oraya gelen bunu biliyor. Ama gelmeyenlerden akşam gördüm ki internet sitesinde, internette birçok yerde, gelmeyenlerde bir internet üzerinden o an takip ettikleri ve televizyonlardan az çok gördükleri kadarıyla herkeste bir umutsuzluk ve eyvah eyvah bak ne kadar az kaldık şeyi var.
Hı hı. Ya. Umutsuzluk var.
Hayır, hiç de az kalmadılar. Türkiye'de bu teröre lanet okuyan insanların sayısının az olması mümkün mü ya? Buna yüzde kırk dokuz nokta sekiz de dahil. Yaşadığım bir başka hadise, dün bir buçuk saatte Sarıyer'e gittim.
Ne kadar çok şey biriktirdiniz siz de bir günde.
Feci ya. Dün, dün tam bir şeydi yani. Bir buçuk saat aşkın bir zamanda Sarıyer'e gittim. O sırada <clears throat> geldik Sarıyer'e. Yol kilit. beş yüz metrelik yeri kırk beş dakikada gidebildim. Artık kontak kapatmış, herkes bekliyor. Sebebi şu. Karadeniz kıyılarından, ormanlardan, şuradan buradan, piknikten, denizden, bizim oranın tabiriyle çimmekten geliyorlardı.
Hı hı.
Yüzmelerden bilmem, lay lay lomlardan, toplarıyla, şenlikleriyle, arada böyle arabada eğlenenler.
Evet. Evet.
Allah daha çok güldürsün bu milleti. Buna hiçbir şeyim yok. Elbette eğlenecekler, elbette şu olacak, bu olacak. Arabanın bir tanesi çıkmış yarı yarıya kadar, yolu da kapatmış. Karşı taraf zaten kapalı. Millet de onu bekliyor. Biz de onunla yüz yüze geldik.
Aa, bir baktım arabadan aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz çalıyor arabadan.
Aa,
Hani kursam bu kadar olmaz. Şöyle araba böyle duruyor, şoför de camı açık. Bir an böyle göz göze geldik. Ben de uf falan yapınca ya bu ne çiledir dedi ya. Dedim ki aynı yoldan geçmişsiniz ama trafik sorunu yok bak. Kadir Topbaş öyle diyordu. Hani aynı yoldan geçemiyorsunuz, ne oldu?
ne dedi?
Anlamadı önce, sonra müziği kıstı.
Ha.
Anlamadım dedi. Dedim ki aynı yoldan geçmişiz diyorsun da orada. Kadir Topbaş da İstanbul trafiğinde sorun yok diyordu. Ama bak o aynı yollardan gidemiyorsunuz. Ne olacak şimdi? Öyle deyince böyle bir baktı.
Karşıda var.
Sesini çıkarmadı. Hiç aramızda başka hiçbir şeyde diyalogda olmadı.
Hmm.
Hayat getirip bazen insanı böyle gerçeklerle yüz yüze, ayaküstü bir ters açı yapmış olduk orada.
<laughs> Hem de bir anda.
Ama biraz terse de düştü beyefendi.
<laughs>
E, anladı da aslında ne demek istediğimi. Onun için ses de çıkarmadı.
Hı hı.
E, haklısın şeklinde bir vücut dili.